Merhaba, bugün bayram için bir baklava yapıyorum. Bunun için 150 gram tereyağını erittim. İçine 4 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. 1,5 su bardağı kadar antep fıstığı var. Ceviz, fındık hepsi de çok güzel olur içine. Yarım pakette baklavalık yufkam var. İlk önce tepsiyi az bir şey yağlıyoruz. Ve iki kat baklavalık yufkasını koyuyorum. Ve her iki katta bir tekrar yağlayacağım. İki kat baklavalık yufkayı koydum ve arasını yağladım. Şimdi tekrardan iki kat baklavalık yufkayı koyuyorum. Tekrar arasını yağlayacağım. Güzelce fırçayla yedireceğim yağı. Yağı güzelce yedirdim. Tekrar iki kat baklavalık yufkayı koyuyorum. Ve orta kata gelene kadar, yani 22, normalde 44 kat baklavalık yufka var. Yani toplamda yarım paket. 22 kat alt kısma böyle her iki katta bir yağlayarak devam ediyorum. 22. katta antep fıstığını koyacağız arasına. Baklavalık yufkaların ortasına kadar her iki katta bir yağladım. Şimdi artık fıstığını güzelce yayacağım. Fıstığını da koyduktan sonra tekrar yine iki kat baklavalık yufkayı üzerine koyup bütün baklavalık yufkalar bitene kadar her iki katta bir yağlayacağım yine. Sonuncu baklavalık yufkayı da yerleştirdim. Şimdi üzerine kalan yağdan bolca süreceğim. Kalan yağı da bolca sürdüm üzerine. En az 2 yemek kaşığı kadar yağı da gezdirdim. Şimdi kesiyorum güzelce. Baklavaları da güzelce dilimledim. Şimdi 170 derecede ısıtılmış fırına veriyorum. 45-50 dakikada böyle yavaş yavaş iyice içi kızarana kadar, içi üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Baklava pişerken diğer yandan da şerbetini hazırlayalım. 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı da su ekleyeceğim. Şekerin üzerine 3 su bardağı da suyu ekledim. Şimdi güzelce kaynatacağım. Şerbet güzelce kaynadı. Bir 5 dakika kadar oldu. Şimdi içerisine bir dilim limon atıyorum. Bir 5 dakikada bu şekilde kaynatacağım. Zaten ondan sonra altını kapatacağım. Baklava fırından çıktı. Toplamda 50 dakika kadar pişirdim. 170 derece. Böyle kat kat. Şimdi burada çok sıcak değil ama çok da soğuk da değil. Kaynattığım şerbetimi baklavanın üzerine yavaş yavaş ekliyorum. Hepsini bu şekilde dökeceğim. Şerbeti de güzelce döktüm. Şimdi dinlenmeye alıyorum baklavayı. Biraz sıcaklığı çıksın, süsleyeceğim. Tatlı hem güzelce şerbetini çekti hem de soğudu. Şimdi sıra süslemesinde. Ara katları da gayet güzel oldu. Baklavayı da süsledik. Baklavanın son hali de bu şekilde. Yapanlara afiyet olsun.